Doğada Neler Var kanalının çok kıymetli izleyenleri, sizlere bugün yine doğadan farklı bir yere getirdik. Buraya her yere hakim, müthiş bir görsel bir ziyafet çekebileceğimiz bir yer. Şu anda hava nasıl bilemiyoruz ama şu anda alt taraftayız. Kuledeyiz dostlar. Burası yangını önlemek için burada normalde bekçilerin durduğu, ormanın güvenlik görevlilerinin durduğu alandı. Fakat belirli bir süre sonra burasını terk etmişlerdi. Çok güzel bir alandı aslında. Pencereleri, kapısı, sobası, kışın karda kalabileceğiniz bir yerdi. Mahsur kalınacağı zaman buraya gelip kalabileceğimiz bir yerdi. Fakat biz insanlar bu güzelim yeri görün, bakın, izleyelim ne hale getirmişiz. Şöyle kameramanımızla birlikte girelim, bakalım, inceleyelim. Burası Dede Kule. Dede Kule mevkii denen yer burası ve Dede Kule'nin kendisi de burası. Görüyorsunuz buraları daha önce çok net biliyorum ben. Bu alanda pencereler hepsi sapasağlamdı. İçeride sobası vardı. Biz insanlar bunları yavaş yavaş ne hale getirmişiz? İçeri girip inceleyelim. Yukarıya çıkalım. Şu şekilde. Şimdi gelelim hep birlikte yukarıya. Ben burasının bekçisinin olduğu zamanları da çok iyi biliyorum. Geliyorduk buraya. İçeride kışın geldiğimiz zaman, yani kışa girirken daha doğrusu, kışın çünkü kimse olmuyor burada. Bakın buralarda odalar var normalde. Evet. Şu şekilde bir alan. Hiçbir şey kalmamış. Tamamen yok etmişiz. Bütün pencereleri, kapıları, her şey kırılmış. Kırıldığı zamanları da biliyoruz biz. Şimdi yavaş yavaş yakılmış bunlar. Şöyle burada da bir oda var. Yani burada bir kişinin rahatlıkla kalabileceği bir alandı. Burası banyo tuvalet alanı. Fayanslardan belli zaten. Burası da bir oda. Hiçbir şey kalmamış. Şimdi üst kata çıkalım yavaş yavaş. Burada şu anda bu alanda bir manzara yok. Buradan hiçbir şey görünmüyor. Normalde buradaki görevli abi diyelim. Daha yukarıda duruyor. Burada bir yangın çıkma ihtimaline karşı anında ormanı arıyor, haber veriyordu. Ama terk edilmiş bir yer. Dikkatli dikkatli çıkmak lazım. Güzel bir alanda aslında. Burası çok net hatırlıyorum. İçeride sobası var. Güzel bir sıcak bir ortamda. Baca deliği burada. Görüldüğü gibi burada yavaş yavaş bütün her yere hakim bir nokta burası. Bir üst kata çıktığımız zaman daha net göreceğiz. Evet kameramanım, dikkatli çıkalım dostum.
Şöyle tutunarak buradan dikkatli çıkmak gerekiyor. Evet dostum, ben senden alayım istersen kamerayı. Dikkatli dikkatli. Burası, evet biraz da ortaya gelelim dostum şöyle. Burası gözetleme kulesi. Burada bütün her şey var. Aslında şunlar güneş enerjilerinin yerleridir muhtemelen. Burada bayrak vardı ve büyük ihtimal. Şöyle manzarayı çekelim. Manzara gerçekten çok hakim bir nokta. Kule olmasının sebebi zaten bu. Bu civardaki bütün ormanları, her yerleri görebiliyor. Kaz Dağı'nı da görüyor burası. Kaz Dağı'nın zirvesine kadar. Buradan hatta havanın çok iyi olduğu zaman burada dürbün vardı. Dürbünle denizi bile gördüğümüzü biliyorum ben. Şimdi yalan söylemiyorum ama Karabiga'daki deniz de görünüyordu.
Karabiga Denizi.
Evet. Şu Kaz Dağları'nın zirvesi, evet bu taraf. Şurası. Şurası zirve. Karşı taraf. Daha yüksek yerler. Bu ormanların hepsi görünüyor şu şekilde. Hava bugün biraz puslu. Yavaş yavaş görünüyor mu bilmiyorum. Bakın her yeri görüyor. Ağı Dağı karşısı. Bütün ormanlar. Biz nereden geldik? Biz şu bacaların olduğu yerden. Şu taraf. Şuradaki yerde görünüyor mu Fatih? Evet. Bakın Çan da orası. Tepe noktası. Yani orada bir yerleşim alanı var. Orası Çan. Şurası nereye bilemedim. Yenice'nin tarafı bu taraflar. Çok gerçekten çok hakim bir yer. Burası Dede Kule. Dede Kule'yi görmüş olduk. Yolumuzun, güzergahımızın üzerinde Dede Kule vardı. Buraya çıkalım. Her ne kadar yıkık dökük de olsa daha önce yapmış olduğu görev buydu. Ormanlarımızı korumakla görevli kişilerin durduğu bir yer burası. Gerçekten de her yere hakim. Küçük bir yangın çıksa, burada duman görse orman müdürlüğüne diyelim. Orman müdürlüğüne direkt haber veriyor. Şu kısımda Yenice, evet.
Yenice.
Orası da Yenice. Bakın burası Çan, Yenice. Arka tarafta, şu tarafta da Bayramiç.
Aynen.
Şu kısımda Bayramiç oluyor. Evet, çok geniş bir alana hakim. Bu şekilde. Evet dostlar.
Kışın da ilk kara buraya gelir insanlar.
Aynen aynen. Kışın evet, bu civarda yaşayan insanlar ilk kar yağdığı zaman ilk kar buralara düşüyor. Çünkü dediğimiz gibi çok hakim bir alan. Bu alana gelip fotoğraf çektirenler oluyor. Yani güzel bir alan. Burasını göstermiş olduk. Burası tekrar söyleyeyim, Dede Kule. Dede Kule'nin üzerinden bütün herkeslere çok selamlar dostlar. Hoşça kalın.